Merhabalar sevgili arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben veteriner hekim Ahmet Mert. Bugün Çerkez Kara Mezar Ceyhan'ın mahallesindeyiz. Bir koyunculuk işletmesindeyiz. Yeni kurulmuş bir kurulmuş bir koyuncuk, koyunculuk işletmesi. Bugün koyunlara bakım yapacağız arkadaşlar. Paraziter mücadele yapacağız. Hem size bu mücadeleyi anlatalım hem de bu çiftlik hakkında biraz bilgi verelim. Çiftliğimiz yaklaşık arkadaşlar bir yıl oldu kurulalı. Çerkez Karamezar Ceyhan'a arkadaşlar yakın. Ceyhan Ovası içerisinde çok güzel arazileri olan bir yer arkadaşlar. Yani Ceyhan'ın bu bölgeler tarım merkezi de diyebiliriz. Hemen karşımızda çok büyük bir meraya sahip bir bölge arkadaşlar. Hemen yanı başımızda yoncayı görüyorsunuz. Çok verimli araziler. Çok güzel ürünler var. İşletmenin en büyük avantajı hemen su kanalı yanında arkadaşlar, görüyorsunuz. Suyla ilgili problemi yok. Evet, sağ taraf yine işletmenin arazisi. Bir işletmenin mutlaka arazisi olması gerekiyor arkadaşlar. Kendi yemini kendisi üretmesi açısından. Hemen bakalım. Abimiz bu bölgeye reygras ekimi yapmış. Hayvanlar da burada otlatacak. Hemen işletmenin yanı başında görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor?
Daha iyi olacak inşallah sayenizde.
Ne yapacağız? Bugün ne yapıyoruz?
Sayenizde.
Bugün hayvanlarımıza iç dış parazit mücadelesi yapacağız.
İnşallah.
Vitamin uygulaması yapacağız.
İnşallah.
Hemen kuzularımız burada. Kuzulardan başlayacağız.
Evet.
Evet.
Evet, kuzulardan başlayalım o zaman.
Dolu dolu.
Yaylım alanlarını da çek.
Yaylım alanlarını çektim. Hemen sağımızda reygras, solumuzda yonca, arka tarafımızda mera var.
Yonca. Devamı Mera.
Çok harika bir yerde yani. Evet, Hüseyin abimizden biraz işletme hakkında bilgi alalım. Şöyle İşletmemizi çekelim.
İşte
Hüseyin abimizin en büyük avantajı e, çok büyük zamlardan önce bu işletmeyi
Hadi.
evet.
yapmış olması.
Ay,
Şu an yapmış olsaydı herhalde üç katını bulurdu.
dört kat belki de.
dört katı bulur mu?
Dört katını bulur.
Hemen işletmenin maliyeti hakkında da bilgi edineceğiz arkadaşlar. Şurayı açalım. Hep bahsediyoruz işletmede ortadan yem yolu.
Evet.
Sen burayı ileride besiciliğe yönelik de mi düşündün? Yani ileride koyunu bırakırsam.
Hayvanların içine girmeden yemlemek için. Yani küçük başta olsa şuralara musluklar yapacağım.
Evet.
Bu muslukları kenarlara alacağım.
Evet.
Ee, hayvanların içine hiç girmeden, hayvanları rahatsız etmeden buradan yemini verecek.
Hiç girmeden.
İşte suluğu da kenarında olacak. Zaten kenarlarda e, hayvanlar rahatsız olmadan yemlerini yiyecekler. Vurup kafayı geri atacak.
Bunları en son sonra mı vuracağım parayı?
Evet.
Üç tanesi dışarıda, onu sonra vur. Bildiğin Merinos işte bu.
Hüseyin Bey, kaç tane koyunla başladın?
yüz yirmi tane anaç.
yüz yirmi anaçla başladın. Evet arkadaşlar, iç parazit uygulaması yapıyoruz şu an. İç parazit uygulamasında kullanılan e, paraziter tabletler var. Yine sıvı arkadaşlar. E, tabletlerin görevini yapan sıvı ilaçlar da mevcut. E, bu ilaçlar, sıvı ilaçlar paraziter tabletlere göre kullanımı kolay arkadaşlar. Etkinliği de iyi. Etkinliği de iyi. Gebe hayvanlara da kullanabiliyoruz.
Yok şey, e, sen üç tanesine bak, hangileri ise en son işimiz bittiğinde alacağız.
Ee, ağız yoluyla, enjektör yoluyla uygulaması kolay arkadaşlar.
Aldığımızda şey yaparız Muhammed sen.
Yani paraziter mücadelede, iç parazitlerde bu ilaçları da tercih edebilirsiniz. Yani biz böyle uygulamaya gittiğimizde kendimiz e, hem kolay olması hem de ilacın etkinliği açısından bu tür ilaçları tercih ediyoruz. Gördüğünüz gibi enjektör yoluyla ilaçların e, doz uygulaması da kolay arkadaşlar. Hayvanın kilosuna göre doz uygulamasını da yapıp ağızdan kolayca içiriyoruz. Tabletlerde na- nasıl bir sıkıntı var? Tabletleri arkadaşlar hem ezip hem onları eritmek, daha sonra da içirmek e, zor arkadaşlar. Kolay olmuyor. Ama bu tür e, sıvı iç paraziter ilaçları uygulamak gayet kolay. İlacın etkinliği de iyi. O yüzden tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Piyasada ilaç firma ismi vermeyeceğim. Ee, birçok firmanın ürünleri var. Veteriner hekiminiz bu konuda size yardımcı olacaktır. Söylediğim gibi ilaç uygulaması kolay. İlacın etkinliği iyi.
Ne ya, şuna bıçağın yok mu? Yok, onun dibinden sıkarsan şişirir.
Evet, işletme <clears throat> gördüğümüz gibi arkadaşlar güzel. Etrafı açık. Bizim Çukurova e, iklimi özellikle yazları çok sıcak olduğu için mecburen etrafı açık şekilde tasarlanıyor. Yine bir branda yardımıyla basitçe arkadaşlar işletmenin kışın etrafını bu şekilde kapatıp rüzgarlardan hayvanlarınızı koruyabiliyorsunuz. Yazları bu brandayı tekrardan kaldırıp arkadaşlar serin bir şekilde e, burada hayvancılığa devam ediyorsunuz. Hüseyin abimiz gördüğünüz gibi sakız ağırlıkta arkadaşlar işletmeye koyun almış. Ee, biz başlangıçta kendisine sakızı pek önermedik ama çünkü sakız koyunlar arkadaşlar e, böyle sürü halinde gezmeyi pek sevmez. Genelde e, Ege bölgesinde sekizerli onarlı gruplar halinde her evin kendi ihtiyacını, et, süt ihtiyacını karşılamak için e, bu hayvancılık yetiştiriciliği var arkadaşlar. E, eğer merada hayvanlarınızı mera hayvancılığı yapacaksanız sakızı pek önermem. Çünkü toplu şekilde bunları arkadaşlar kolay kolay tutamazsınız. Hayvanlar gruplar halinde gezdiği için bir grup bir tarafa, bir grup bir tarafa dağılabilir. Ee, şu an zamanla bu e, arkadaşlar ırkı değiştireceğiz. İçerisine şu an Merino Landschaft önerdim kendisine. Merino Landschaft e, koçu katarak bu ırkı dönüştüreceğiz arkadaşlar. Söylediğim gibi sakız koyunu güzel koyun. İkiz yavrulama özelliği var. Yavrusunu besleme özelliği var. Fakat merada sürüler halinde bu koyunlara hakim olamama problemi var. O yüzden bu ırkı dönüştüreceğiz arkadaşlar.
Yok onu şey yapacağız ya, sıkıştıracağız ya.
Bölümler halinde gördüğünüz gibi hayvanların ee, sıçrama özelliği var biliyorsunuz arkadaşlar. Keçi olsa buradan sıçrayabilir. bir, iki, üç, dört, beş, altı pireket boyu arkadaşlar. Bu kenarı kapatmış. Ee, bu kenarı e, padok demiriyle e, kapatmış olsaydı kuzular alttan çıkar kaçabilirdi. Veyahut da bazen tahtadan da burayı kapatanlar var ama en güzeli pireket arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hayvanlara hem bir e, rüzgarı kesme yönünde bariyer doluyor. Hayvanların dışarıya çıkmasını da engelliyor. Çatı da gayet güzel yapılmış. İkinci el çinko kullanmış abimiz.
Yer büyümesin diyor.
Maliyeti düşürme açısından.
Yine bölüm bölüm padoklar yapılmış. Yem yolu yapılmış. Yine burada hayvanların geniş bir kapı.
Buraya hiç ellemeyin.
Bu önemli arkadaşlar. Hayvanlar sürüler halinde çıktığı için hayvanların daha iyi bir şekilde çıkıp işletmeye girmesi açısından geniş bir kapı önemli.
Azaldıkça gidelim, azaldıkça gidelim. He, he, daha iyi olmaz mı?
Yine hayvanlara fıstık sapı veriyor Hüseyin abimiz.
Şimdi gene kuzuları mı alacağız?
Kaba yem verdiğinde e, bu tür yemlikler önemli.
Şey ya, şu araya yok.
İçerisinde hayvanlar çıkamaz.
Yani ezerler kuzuları mı?
Besleme de kolay bu şekilde.
Yok ya, sıkıştıracağız ya.
Yine sular burada arkadaşlar.
Kımıldamayacak. Aldığımızı atacağız, vereceğiz. Kuzulu yavrulu yani. Hangisi denk gelirse. Alacağız, atacağız, at alacağız, atacağız. Şurayı önce şu küçük yere.
Bu tarafa mı sıkıştıracaksın, o tarafa mı? O zaman bu tarafa sıkıştır ki buradan kapıyı açalım.
Bak abi, hayvanları buraya sürek, şu yemlikleri getirek buraya sıkıştırak.
Burada mı?
Ya da oraya sıkıştı.
Şuraya, tamam şuraya şöyle.
O, o, orada da yer var, burada olmuyor mu?
Ya şurayı, ya yemlikleri buraya götürmemiz lazım. Şurayı yemlikleri
O zaman
Lan gerek yok, gerek yok.
çevirdim miydik?
Orada daha rahat tutarsın.
Gerek yok, gerek yok yemin.
He?
Tamam burada koy. Hepsi burada koy.
Hadi.
Şu içeride gene tutarsın.
Hadi şuraya götür.
Gel gel. Ama bu kaldır şimdi ya. Onu ben onu ben bir şekilde hallederim, bir şekilde. Şimdi siz bu kadar geniş alanda mı tutacaksınız bu hayvanları?
Yok yok, şuraya sıkıştır.
Şuraya.
He, sür oraya.
evet. Ee, Hüseyin abi, gördüğümüz gibi bir eksiklik sıkıştırma.
Evet. Sıkıştırmak için de
Bu önemli, hayvanları tutup ilaç verme açısından.
yer yapacağım şöyle.
Buraya bir yer yapılacak abi.
Şey, huni mi deniliyor ona?
Hayvanlar dar alana sıkıştırılıp, evet, hayvanlar içeriye girecek tek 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 tek.
Şöyle. Tabii ha. Şöyle üç dört tanesi tek sıra olacak.
Evet.
Geri kalan da işte huni gibi gelecek bir hayvan.
Aşı, aşı pado, sıkıştırma pado mutlaka lazım.
Ha, aşı bantı, evet. Bak onların dilinden nasıl anlıyorum bunu? Ben çağırsam böyle gelmiyor.
Nasıl? İkizlik oranı nasıl hayvanlarda?
Şu an bu sene için az. Çünkü şeydi.
Yeni geldi ilk defa.
Yeni geldi şeyden hayvanların e, genç olması daha hep bir, genel olarak birinci doğumlarıymış.
Birinci yavruları mı? Birinci yavrularda pek, evet.
Birinci yavrularıymış. O yüzden iri oldular. O yüzden üç dört tane de telef ettik. Hayvanlar kuzulayamadı. Bizim de acemiliğimiz. E, kuzulayamadıkları için hep hayvanlar öldüler. Sularında boğuldular.
Evet, sıkıntılar oldu.
Doğuramadı. Çok büyüktü. Bir tanesiyle ben üç saat uğraştığımızı biliyorum.
Evet.
Ama bak yavru telef olacaktı.
Yavru, yavruları ayırmıyor mu?
Yakaladım tamam. Yok. Ayırmıyorum daha.
Anneleriyle beraber şu an
Annelerle yani bir aylık oldular mıydı? Anneleriyle birlikte çıkıyorlar ota.
beraber.
Beraber gidiyorlar, beraber geliyorlar. Gezinceler daha da bir güzelleştiler sanki hayvanlar.
Yeşilli yiyince,
Yani yeşilliği yiyorlar, istedikleri gibi hareket ediyorlar.
evet.
Ee, işletmemizin maliyetini sormadık abi. Ne, ne kadar oldu burayı yaptıralı?
Hemen hemen on ay falan oldu.
on ay oldu.
on ay oldu.
Kaça mal oldu burası? Kaç metrekare öncelikle?
Ya ben beş yüz metrekare.
beş yüz metrekare.
Hemen hemen. Belki üç beş metre eksiktir.
Evet.
Şey, e, buraya herhalde dört ton şey gitti. dört buçuk ton demir malzemesi gitti.
Demir malzemesi.
O zaman aldığımda e, yedi buçuk liraya almıştım kilosunu.
Evet.
Toptan, Osmaniye'den.
Evet. Evet.
E, şu anda herhalde on dört lira mı ne?
Yapmaya oldu mu o kadar?
He. Yani en son sorduğumda on dört liraydı. Şu anda bilmiyorum. En son zamlardan sonrasını bilmiyorum.
Hmm.
Ben aldığımda yedi buçuk liraya aldım tonunu. Buranın maliyeti öyle zannediyorum herhalde yüz yirmi yüz otuz bin liraya falan buldu.
Sana o zaman.
Bana.
Şu an iki yüz elli üç yüz bin lirayı bulur o zaman.
Vallahi yani büyük ihtimalle bulur. Çünkü yani e, şeye girmeyen, kayda girmeyen çok para gidiyor.
Her şey pahalandı.
Onların kaydını tutamıyorsun.
Evet.
Nasıl tutamıyorsun? İşçi getiriyorsun. Üç gün çalışıyor. Onları kayda alamıyorsun ki. Yani üç tane, üç, üç, şey, üç gün geliyor usta çalışıyor.
Yövmiyeyi kayda alamıyorsun.
Tabii yani iki yüz elli lira alıyor, yedi yüz elli lirayı deftere yazamıyorsun. Yani başka bir tane usta geliyor işte çatıya, üç gün çalışıyor.
Doğru.
İşte iki yüz elli lira yövmiye alıyor, onu deftere yazamıyorsun. Onların hepsi şey cebinden gidiyor öyle.
Aynen.
Onlar kayda girmiyor.
Cebine gidiyor. Evet.
Ee, yani şimdi tam olarak şu kadar deyip de bir hesap söylesem yalan söylerim. Çünkü ne harcadığımı bilmiyorum. Zaman içinde harcadım. Böyle dağınık dağınık harcadım. Ee,
Yani sen burayı yüz elli bine falan mal ettin o zaman.
aşağı yukarı yüz elli bin liraya mal olmuş.
beş yüz metrekareyi.
Evet. Ama şey de var yani çoban evi de içinde.
Çoban evi. Kaç e, hayvan alır burası?
Tabii iki oda orada.
Kaç?
Yani burası şey dediklerine göre iki yüz elli hayvanı alması lazım.
Rahatlıkla barındırır.
Ama e, pratikte şey teoride alıyor da pratikte almıyor.
Pratikte almıyor çünkü bölümler lazım.
Almıyor çünkü şey var. Ya bölmeler yapmamız lazım.
Farklı.
Şimdi
Tabii büyük hayvanlar, yavru hayvanlar, gebe hayvanlar.
ben izledikçe işte televizyonda, internetten izledikçe e, bakıyorum, görüyorum. Şu e, yemlik bölümünde zaten ilk şeyim oydu, hayalim oydu. Yemlik bölümü ayrı olacaktı. Onu yaptım ama yemliği ayıramadım daha.
Evet.
Niye? Yemliği ayırırsam yer daralıyor. Hayvanlar sığmıyor buraya.
Hmm. Ya da dışarıda yerin var, dışarıya yemliği koyup hay ya yağmurlu hava olduğu için.
Yağmur, çamur. Yani normalde işte arka taraf bizim yemlik yerimizdi.
Evet.
Görüyorum işte halini. Yoksa samanımız falan da işte yemimiz de o tarafta.
Orayı da orayı da kapatman lazım mı?
Tabii orayı da en az işte bir beş yüz metre kadar
Yani hayvanların barındığı yerle aslında yemlik yeri ayrı olacak.
yemlik ayrı tabii ayrı olacak.
Yemlerini yiyip tekrardan hayvanlar barındığı yere dönecek.
Tabii şey çünkü şey var yani şimdi önümüz kış, hay, nemli. İster istemez hayvan çayıra çıkıyor geliyor, yerler ıslak. E şimdi ıslakta ne kadar yatsa sağlıklı olur.
Aynen.
Yani bana göre sağlıklı olmaz herhalde diye düşünüyorum. O yüzden yemlikle yattığı yer.
Dışarıda yemlenirse yattığı bölgenin dışında daha sağlıklı olur.
He. Tabii. Yani en azından hani dört beş saat orada kalsa, işte yedi sekiz saat burada kalsa orası da ıslanmaz, burası da ıslanmaz diye düşünüyorum ben.
Evet.
Ve geceleyin zaten burada yatıyorlar. Ama şu anda burada yemleniyorlar. Ama ne yapıyor? İşte dışarıya bırakıyoruz. Dışarıdaki e, avluya bırakıyoruz.
Yemlerini koyuyor. Ondan sonra içeri giriyorlar. Hem yiyorlar hem yatıyorlar. Şu anda hiç meraya çıkmıyor mesela. Hava yağmurlu.
Mera günlerinde içeride bakıyorsunuz hayvanlara.
Tabii meraya çıkmadıkları zaman mesela otumuz var işte. Şu anda otuma gönderemiyorum. Niye? Yer çamur.
Kaç dönüm mera ektin kendine?
kırk dönüm falan var bu hayvanlar için şu anda.
kırk dönüm bunlara ayırdın.
He.
Çok güzel. Zaten yem maliyetleri çok yükseldiği için hep bahsediyoruz.
Çok yüksek.
Hayvancılık yapmak isteyenin mutlaka yemini kendi üretmesi gerektiğinden.
Mutlaka. Yani şimdi <clears throat> ben burayı ayırdım derken ben burayı sadece hayvanlara ay- ayırmadım şu anda. Ben burayı fıstık ekmeği düşünüyorum.
Evet.
Fıstık ne zaman? Nisan'da ekiliyor.
Evet. Fıstığa kadar.
Ben ne yaparım? Ekimi bir ay daha sündürürüm. Mayıs'a geçiririm.
Evet.
Mayıs'a kadar hayvanım burada doyar.
Çok güzel.
Mayıs'tan sonra meram var zaten.
Yazın mera. Kaç dönüm mera var burada?
beş yüz elli dönüm.
beş yüz elli dönüm mera var.
Meramız var tabii ki.
Çok iyi.
Şimdi e, burada bir abilerimiz var. Onlarla birlikte inşallah mera ıslahına da başlayacağız kendi bütçemizde.
Çünkü mera bayağı bir sıkıntılı şu an. İçerisi çok yabani ot dolmuş, tiken dolmuş.
Tabii tabii ot var, dikenlik var, e, işte taşlar var. Öyle gelişi güzel dökülmüş. İşte inşallah kendi kendi bütçemizde bir iki abimiz var işte koyunculuk yapan burada.
O zaman mera ıslahı yapacaksınız. Oturup kendi bütçenizle. Evet.
Onlar da başladılar.
Evet.
Onlarla birlikte e, inşallah şey yapacağız. Ya meramızda ıslah edeceğiz.
Çok.
Kısmet olursa. Yani bu iş e, para kazandıracak bir iş diyorlar.
Çok.
Ben daha yeniyim. Ben daha hiç cebime hiç para girmedi.
Evet. Tabii.
Onu açıkça <laughs> söyleyeyim.
<laughs> Da, daha önce hayvancılık yaptın mı?
<laughs> Benden hala gidiyor bak, hala gidiyor. Büyükbaş.
Büyükbaş vardı.
Büyükbaş vardı. on sene ara verdim.
Koyun neden abi?
Bir ortağım vardı rahmetli. Allah rahmet eylesin.
He, Rami, Allah rahmet eylesin.
Ee, onun vasıtasıyla girdim. Yoksa ben hayvan hayvanı, hayvancılığı uzaktan seviyorum. Yani içine girip de böyle hayvanı, hayvancılığı sevmiyorum.
Bu arada Hüseyin abimizin bir e, şampiyonluğu var arkadaşlar. Ne şampiyonluğu vardı abi?
He. <laughs> Traktör Arena.
Traktör Arena'yı takip edenler daha önce bir traktör kazandın herhalde.
Traktör Arena bilirler. T R yüz kırk beygir New Holland kazandım.
Ne kadar abi bunun fiyatı şu an?
bir milyon falan herhalde şu anda. dokuz yüz altmış bin lira mı ne?
bir milyonluk traktör kazandı Hüseyin abimizin, öyle bir yönü de var.
Yani.
Hayvanları uzaktan seviyordu ama e, ortak rahmetli olunca işin içinde girmek zorunda kaldı.
Şimdi ortasındayım. <laughs> He. Şimdi ortasındayım. Yani.
Yani işin başında olmazsanız hayvancılık olmaz dediğimiz bu arkadaşlar.
Hayat, hayat insan yok olmaz. Olmaz. İçinde olacaksın, mutlaka olacaksın.
Çünkü kendi biraz dışarıdayken bayağı bir hayvan kaybı da var.
Yani tabii on üç on dört tane hayvan kaybettim ben. Yani
Hayvan kaybı biraz uzaktan durunca, yani ortak olsanız bile mutlaka iki ortağın işin içinde olması gerekiyor arkadaşlar.
uzaktan olmuyor. Yok yok. Olması gerekiyor. Ee, şimdi Cenab-ı Rabbim buyuruyor, diyor ki iki tane ortak dürüstse üçüncü ortakları benim. Ben o, o ayeti okuduktan sonra zaten e, bu işe girdim.
Evet.
Ortamda Allah var, Allah rahmet eylesin şey yaptı. Yani o da dürüsttü.
Evet.
Ben de e, dürüst olduğuma inanıyorum Allah'ın izniyle. Ha, biz bir zarar gördük mü görmedik. Sadece e, fikirlerimiz uyuşmadı.
Evet.
O yüzden ayrıldık. Beklentilerimiz demek ki farklıymış.
Farklıymış.
Farklıymış. E, birbirimizi tanıdığımızı düşünüyorduk ama tanıyamamışık.
Evet. Ortaklık işi bazen e, böyle değişebiliyor arkadaşlar.
Bir yerde ha e, kötü ayrılmadık. Biz yine dosttuk.
Evet. Allah rahmet eylesin.
Dost olarak öldü.
Kendisi de koronaya yakalanmış.
Evet, koronadan öldü.
Allah rahmet eylesin.
E, gani gani rahmet eylesin Rabbim.
Şimdi de bize, bana kaldı işte. Ben de böyle
Sana göre bu koyunculuğun zorluğu ne abi?
her şey her şey
Zorluğunu sorayım. Neyi zor senin için?
benim için her şey zor. Nasıl zor? Şimdi e, birincisi şu anda kış dönemindeyiz. Ben çiftçiyim.
Evet. Evet.
Benim yattığım dönem şu dönem. Benim şu anda benim şu anda televizyonun karşısında ayaklarımı uzatıp elime çayımı alıp yatıyor olmam lazımdı.
Çiftçinin tatil döneminde şu an
Ama bak halime bak.
ama evet. Tamam.
Evet.
Zorluğu bu.
Bana göre bu.
Yani gezme işi, tatil işi.
Gezme mezme yok. Yani çocuklarımın yanında değilim.
Evet.
Çocuklarım Ceyhan'da. Ben buradayım. Ee, benim için en büyük zorluk o.
Kolaylığı ne bu işin, avantajı ne abi?
Avantajı ne? Bir tane yanımda sağlam bir elemanım var, arkadaşım var. Bir Suriyeli çobanım var sağ olsun.
Evet. Evet.
Her şeyle ilgileniyor. Bana gerek kalmıyor aslında.
Evet.
Ben ne yapıyorum sadece? İşte yemleri zamanında verildi mi? Suları var mı?
Takip, takip edeceksin. Yani sen içine bizzat girip de hayvanları yemlemiyorsun.
Mutlaka yok. Geliyorum tabii.
Bakıcın var.
He, geliyorum.
Meraya götürenin var. Ama uza, uzaktan da yakından da takip etmek gerekiyor.
Ha, yapıyor. Mutlaka. Yani şimdi aşıları yapılıyor mesela. Geliyorum arkadaşlar bir dakika.
Bir dakika arkadaşlar. Gördünüz mü? Hemen lazım oldu.
<laughs> Yani e, işte aşılar yapılacak, yetişmiyor. Mutlaka benim de bir ayağından tutmam gerekiyor.
Abi o yüzden e, burada biraz karmaşa olmuş.
Olmuş evet.
Biraz e, periyodik ilaçlar takip edilmemiş.
Yok işte bundan sonra Ahmet kardeşim sağ olsun.
Bakımlar, koruyucu hekimlik, koruyucu hekimlikler takip edilmemiş.
Heh.
Yani hangi aşı yapılmış, yapılmamış, ha, paraziter ilaçlama yapılmış mı, yapılmamış.
Hiçbiri
Bu önemli.
hiçbiri belli değil.
Eğer koyunculuk işletmesi bu şekilde büyük düşünüyorlarsa arkadaşlar mutlaka bir periyodik e, takip gerektiriyor.
Mutlaka olacak. Mutlaka edecekler şey var.
Düzenli bir program yapılması gerekiyor.
Ee, mesela şimdi kendi kendine de yapan arkadaşlarımız var ama şey var. Onların tecrübeleri çok demek ki.
Evet.
Yani bir veteriner kadar demek ki tecrübeleri var. Hayvan işte kulağı düşükse neden olduğunu ya da kulağı dikindeyse biliyorlar, müdahale ediyorlar.
Tabi anında içinde hayvan arkada kalmış geri, onda sıkıntı olduğunu.
Ha, arkada kalmış niye kalmış? İşte önüne gidiyorsa niye gidiyor? Bunları biliyorlar ama ben bilmiyorum. Ben daha acemiyim.
Sen dahi
Öğrenmeye çok niyetin var mı de o da yok. Yani öğrenmeye de çok niyetim yok.
olacak. Biz destekleyeceğiz abi inşallah seni.
<laughs> İnşallah bakayım. Yani eş dost değil. <laughs> Böyle büyük ihtimal bu kardeşlerim hep sağ olsunlar yardıma geldiler işte komşum, kankim falan.
Evet evet.
<laughs> Sağ olsunlar.
Keseceğim keseceğim gel hadi gel.
<laughs> Bunlar hep gönüllü çalışıyorlar.
<laughs>
Böyle para mara almadan gönüllü çalışıyorlar hep.
Bunlar çaya kahveye çalışıyorlar abi.
He, karınlarını doyurursan.
Hesaba yazıyor bunlar, hesaba yazıyor.
<laughs> Sağ ol kanki.
Abi yarın yarın bunlar bize kuzu çevirme, koyun çevirme derlerse
<laughs> Yani bu hizmetler büyük ihtimal bir dönüşü olacak yani.
bir karşılığı olur yani bu işlerin.
Mutlaka şuradan tekne geçiyor. Bunun içinden su geçiyor yazın.
Az önce onu söyledim. Buranın en büyük özelliği yanından kocaman su ge- geçiyor abi.
Tabii yani döner çok güzel olur burada. Kuzu döner çok güzel olur.
Abi abi o değil de şimdi aklıma şey geldi. Yazın hayvanlara at at abi temizlensin ya.
Tertemiz olurlar.
Karşıya bir şey koy. Bölme koy.
<laughs> Oradan çıksın.
Aç itini.
Bunlar şimdi yapılıyor kurbanda para yok.
Evet.
Şimdi, şimdi koyunların yanına doğru gidelim mi abi?
Yani mutlaka bir karşılığı olacak. Evet, gidelim de arkadaşlarımıza yardım edelim.
Evet. Yoksa bizi bunlar burada rahat bırakmayacaklar.
Gitti.
He?
Ahırın yarısı gitti kuzular.
Neye gitti? Kuzular mı? Abi karışmıyor değil mi hayvanlar?
Yok abi
Buradan dışarıya bırakıyoruz.
Evet arkadaşlar, iç ve dış mı yapıyoruz?
Evet abi.
İç ve dış mücadele aynı anda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ağız yoluyla oral yoldan iç paraziter e, ilaçlarımızı kullanıyoruz. Enseye arkadaşlar ilaç damlatıyoruz. Onlar da dış parazitlere yönelik bite, pire, keneye.
Aslında var ya kuzuları da tutsanız en azından
Bu mevsimde hayvanlar kapatıldığı için bit, bit olayı çok olur arkadaşlar.
ezilmesin yani. Hayvanlar ezilir.
Bit olayı çok olur. Aynı zamanda yine vitamin, ağızdan oral yola da vitamin de uygulaması yapıyoruz arkadaşlar. Siz bunu hayvanların içme suyuna da kullanabilirsiniz. Burada ahırın içinde bir çadır var arkadaşlar. Bu da kuzuluk. Yani kuzuların üşümemesi için abimiz böyle bir yer kapatmış, bir çadır yapmış. Buraya da kuzularını koyuyor. İşletmenin arkadaşlar büyük olması, gördüğünüz gibi yem bölümü var burada. Yine burada bir pado erkeklerini ayırmış. Burada koçlar var. Muhtemelen kendi koçları da var. Evet, ortada bir yem yolu arkadaşlar. Ortada bir yem yolu var. Yani diyor ki ben ahıra girmeden, hayvanların içine girmeden yemleyeyim diye burayı yaptım diyor ama tam aktif edemedim diyor abimiz. Gördüğünüz gibi ilaçlanan hayvanları dışarıya atıyoruz. Ama sıkıntı e, hayvanlar geniş alanda yakalamak zor oluyor arkadaşlar. O yüzden mutlaka işletmeleri yaparken mutlaka bir aşı yolunda, ilaçlama yolunda yapmak gerekiyor. Eğer ilaçlama yolu olmuş olsaydı bu kadar hayvanlarla uğraşmak, tutmak için zaman harcanmazdı. Evet sevgili arkadaşlar, burada da yağmurlu olmayan havalarda yemlikleri buraya arkadaşlarımız çıkarıp hayvanları dışarıda yemlediklerini söylediler. Hemen şöyle bakıyoruz, dışarıda yine hayvanların samanları arkadaşlar. Görüyorsunuz. Abimiz hayvanları yine salmış. Bu şekilde hayvanlar. Şu an meralar arkadaşlar kuruduğu için Bu şekilde kendi meralarını oluşturuyor. Abimiz aynı zamanda çiftçilik yaptığını söyledi. Buraya da fıstık ekeceğini. Fıstık ekim zamanına kadar da burada hayvanların mera otunu ektiğini söyledi. Yine hayvanların gübresi arkadaşlar gördüğünüz gibi işletmede kullanılıyor. Gübre maliyetleri çok yüksek. Mutlaka çiftçiler kendi hayvan gübrelerini işletmelerinde kullanmalarında fayda var. Burası Çerkez Karamezar arkadaşlar, adı üstünde Çerkez Köyü. Ceyhan'ın en güzel arazilerinin bulunduğu yerler arkadaşlar. Yani Çukurova dediğimiz Ceyhan Ovası'nın en güzel yerleri. Karşıda hemen ırmak var arkadaşlar burada. Evet. Hemen görüyorsunuz. Hayvanlar kuzularla birlikte yayılıma girmişler. Maşallah arkadaşlar, torbayı görüyor musunuz? Söyledik, sakız koyunları sütlü hayvanlar arkadaşlar. Yani kendi kuzularını beslerler. Ayrıca size de süt verirler. Görüyorsunuz torbayı. Yani onlar da yaratılış yönünde e, iki tane, üç tane yavruyu besleyecek seviyede sütleri var bu hayvanların. Arkadaşlar videolarımızda daha da önce anlatıyoruz e, karma aşılardan. İşte karma aşıyı niye yapıyoruz? İlk defa hayvanlar ota çıkacaksa özellikle kuzuları görüyorsunuz. Anneleri görüyorsunuz. Bunlarda çelerme hastalığı oluyor arkadaşlar. Enterotoksemi dediğimiz hastalıklar şekilleniyor. Clostridium mikroplarının oluşturduğu hastalıklar bunlar. Ee, bu şekilde hayvanlar ilk defa yeşil ota girecekse mutlaka hayvanların karma aşıyla aşılanması gerekiyor. Aksi halde hayvanlarda öldürücü etkisi olabilir bu hastalıkların. Yine bakıcı evi arkadaşlar işletmenin. Gördüğünüz gibi bir bakıcı evi. Bir ahır. Yine bir de yemlik de olabilir. Yemliğin de üstü kapatılabilir.
Baba gel şuraya, yoruldum, benim kalmadı.
Bir şey olmaz lan. <laughs> Yoruldum bile ya.
Aa, vallahi ben kalmadı. Oo.
Yoruldun mu yavrum?
Kapıya gel gel.
Çok mu yoruldun?
Gel ben çekeyim gel.
Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Hayvanlar tek tek ilaçlanıyor. Gördüğünüz gibi.
Fark etmez, göz kararı.
Oho, sen de hiçbir şey yapamıyorsun.
Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü videomuzu tamamlıyoruz. Bugün bir koyunculuk işletmesinde iç dış paraziter mücadele yapmaya devam ediyoruz. İşletmeden bahsettik, kuruluşundan bahsettik sevgili arkadaşlar.
Geliyorum ha. dört gram beş gram.
Evet sevgili arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Tekrar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Kamera sistemi de çektin mi paşa?
Sağlıkta kalın, takipte kalın.